Duruyorsun. O adamlar kim sana böyle para yediren falan?
Kime?
Sana sana.
Bana mı?
Amına kodumun Aref'i ne yapıyorsun?
Kanki. Bu Türkiye.
İyi kanka, sen ne yapıyorsun?
Yarram seni büyü mü yapıyorsun yine evin içinde?
Hakan'cığım merhaba Hakan.
Merhaba.
Tatlım ne haber?
Kapkan nerede lan?
İyi sen?
İyi ben de. Hakan bir şey söyleyeyim mi? Hakan var ya efsane ya.
Hayda sen de göz diktin ne oluyor hocam?
Bak Türkiye'de bak Türk Türkiye'de tek tek.
Yarrağı yedik ya.
Sağ ol.
Yayın full götçü doldu abi. Yayın şu an full götçü dolu.
Ya Can!
Ha.
Mıncır.
Sanki kalbim... <laughs> Kız kalbimi kırıyorsun.
Mıncır o zaman bir postada anlaştık mı kardeşim? Ortayı bulduk mu?
Bir kere Mıncır bir tane bir tane.
Mıncırım yapma kardeşim ya.
Bir tane.
Yok abim yok.
E genel eve gitme o zaman.
Mıncır bir tane.
Parayı bulgura ver kardeşim.
Kanka bir posta ver, bir posta yapıştır be.
Domates al, limon al kardeşim. Yapma ya.
Tamam abi tamam.
Mıncır bir tane lütfen.
Sonra skeç çekiyorum bak bize yani bizi duygulandırıyorsun.
Mıncır herkes bana, ben sana hastayım.
Oo.
Lan Johnny Bequit.
<laughs>
Bana bak. Johnny.
Kız Johnny Depp zannet.
Yarram şu Bequit'i sil demedim mi sana?
Tamam bak bu yayından sonra siliyorum. Bak. Bak.
Sil onu, benim adımı kirletme. Ben büyücü müyücü değilim beyler bu arada.
Mıncır kanki senin.
Ee, bu yavşağı takip almayın, engelleyin. Benimle alakası yok.
<laughs>
Mıncır bıkıt gelmez mi?
Yarram kendi kendine temsil ediyorsun. Herkes Bequit mi oldu amına koyayım?
Yok.
Ekipte yok, ismin yok.
Yok.
Tamam bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Çok pardon. Bir şey söyleyebilir miyim?
Ha.
Hakan.
Hı.
Bu yayından sonra Big Quit'i siliyorum.
Tamam.
Yarram Hakan'a niye söylüyorsun? Ne alaka?
Sana ne? Canım Hakan'a sordum.
Canın söyle kanki, canın ismi.
Kafasını sikeyim. Şu top sakalını kes amına koyarım. Sapık gibi duruyorsun. Çok itici duruyorsun birader.
Kanka tamam.
Bu tarzı kim sana yakışıyor diyor ya. Kim diyor sana bunu?
Ben, ben böyle istiyorum kanka.
Mıncır gel öp beni.
Birader değiş ya şu. Saçlar kesilsin. Sigortalı işe girilsin.
Mıncır.
Oğlum benim parayla ilgili sıkıntı yok ki. Sen niye?
Tamam kardeşim şu saçlar kesilecek, saç sakal tamam mı?
Sen beni, sen beni Tolga abiyle mi karıştırıyorsun?
Lan Tolga abin ben. Keseceğim şu sakalları.
Mıncır.
Bu arada Tolga abi alacağım birazdan. Ee, bakalım ne yapıyormuş. Ee, uzun zamandır görüşmüyor.
Tolga asabi mi?
Aynen aynen.
Asabi.
Kız yaşıyor mu?
O senle senle görüştü mü?
Kim?
Asabi.
Ha bir çay içtik.
<laughs> Eyvah.
Dur dur dur. Nasıl yani?
Kanki deme öyle, utanıyor utanıyor.
Kaç posta attı?
Aramızda kalsın dedi Can.
Kaç, kaç tane attı?
Ya kanki deme, utanıyor.
Ya kardeşim söylesene adamı ben ünlü ettim, adamı kirletiyor orada. Kaç posta attı?
Oo.
Kız asabi yaşıyor mu?
Mıncır görüyorsun değil mi kardeşim? Yine kaybettin.
Ay Mıncır'ı unuttum ben ya.
Yine kaybettin kardeşim.
Mıncır kusura bak.
Mıncır kardeşim tripodun hayırlı olsun, yeni tripodların.
Teşekkür ederim abi, Allah razı olsun.
Yemeyenin malını yerler Mıncır.
Tripod mu aldın? Oo Mıncırım tripod mu aldın?
Evet, evet abim artık ellerim burada.
Kardeşim.
Çocuğun psikolojisini bozmuş.
Mıncır askerlik.
O ne demek yani şimdi ellerim burada derken?
Eller havaya.
Ya hep titriyor diyordunuz ya abim, ondan aldım.
Ellerin orada ama titreşimli mastürbasyon aleti aldığını biliyorum.
Yok abi.
Değil mi öyle değil mi?
Onları biliyorum yani, kaçamaz.
Utanıyorum.
Amazon geçmişini görüyorum.
Mıncır kart Hakan. Mıncır gel.
Abi Johnny atlasana buradan lan. Çık şuradan. Alacağım seni.
Mıncır gel mıncır.
Yok ablam
Amına
Oğlum Ha-
estağfurullah.
koyayım. Şu saç sakalı kesmezsen ekibe giremezsin.
Hakan.
Kendine çeki düzen ver. Yarram böyle bequit olmaz.
Kanka toplayayım böyle yukarıdan toplayayım yukarıdan.
Yarrak gibi tipim var amına koyayım.
Ya kanka güzel olmuş tarz bence.
Değiştir tipini.
Hakan'cığım seni öpüyorum.
Böyle tarz mı olur ya? Sapığa benziyor aynı. Hadi çık kardeşim, ben rahatsız oldum ya.
Hakan seni ekledim Hakan.
Kadınlar seni görse ne yapar acaba?
Hakan'cığım seni ekledim Hakan'cığım. Sen onu takma boş ver.
Az başıma benim mıncırım var benim mıncırım. Evliyim ben.
Korto'nun kültürlü hali amına koyayım.
Evli barklı kadınım ben.
Korto'nun kültürlü haline benziyor ha dayı.
Mıncır gel mıncır.
Hadi çıksana birader.
Ulan susuyorum. Ya bir sus be Can, bir sussana amına
Arkadaşımı alacağım, konuşacağız hasbihal.
La gelsene mıncır.
koyayım, bir konuşuyoruz ya.
Johnny.
Gel çıksın.
İnsene yarram.
Ya senin gözünde mi
Kız.
İn amına koyarım. Ya bu ne birader? Yeni mi çıktı bu tavuk ya?
Mıncır gel mıncır.
Amına koyacağım şimdi böyle hediyeleri.
Ya niye istemiyor bu adam beni ya?
Kim çıkarıyor bu hediyeleri amına koyayım ya? Orospu çocuğu nasıl bir fantazisi varsa.
Kim kız? Kim kız? Dizi.
Al işte.
Birader yine kalbim sıkıştı ya benim.
Ya bu dizi kim?
Bir gün şurada var ya kendi yarrağımı göreceğim diye çok korkuyorum. Dizi. Kim sana bu fotoğrafları yolluyor kardeşim? İfşaları falan. Aramızdaki hain kim?
Mıncır gel buraya.
İsim ver.
Mıncır gel.
Mıncır yaptığın ayıp.
Ne yaptı ya?
Benim yaptığım ayıp mı? Bir şey yapmadım ki. Ne yapmışım?
La bu da aksi gibi kim la bu?
Fotoğrafı göster o zaman. Fotoğrafı göster. Bir dakika.
Mıncır yolluyor her şeyi.
Dizi bir fotoğraf açsana Mıncır'ın fotoğrafını.
Ay inanamıyorum, Mıncır hain çıktı.
Bak bak izle şimdi fotoğrafı, bak nasıl sikiyor gördün mü?
Photoshop, tövbe estağfurullah.
Abi öyle bir Photoshop yok. Kucağına almışsın karıyı götten sikiyorsun.
Photoshop abi valla.
Niye bize söylemiyorsun?
Abi böyle şeylerle işim yok.
Ay Mıncır senden soğudum.
Hayır bizim niye haberimiz yok?
Bu paylaş, bu, bu
Aşkımız bitti Mıncır.
Kardeşim gurur duyarım ya.
görüntüden sonra ha,
Kıskanan adamın amına koyayım ya.
bu görüntüden sonra habire arayan var beni.
Bir daha açar mısın dizi?
Bir daha açsana birader.
Göremedim bir daha.
Ben yapamadım ya.
Siktiği kız ünlü biri onu sonra açıklıkım.
Tövbe estağfurullah.
Ünlü birini sikiyor bir de.
Tövbe estağfurullah. Yok abi.
Siktiği kız ünlü biri onu sonra açıklıkım.
<laughs>
İsim ver. İsim ver.
Dizi bir daha aç dizi.
İsim, acil isim ver. Kim lan o Ali?
Kız bu bana benziyor. Ben miyim acaba?
Aleyna Tilki mi lan o?
Kız ben, kız ben miyim acaba acaba? <laughs>
Psikolog Buse.
Tövbe estağfurullah.
Ne diyorsun ya sen? Mıncır psikolog Buse'yi mi siktin?
Hayda.
Abi ben kimse bilmiyorum ki onu.
Birader taşşak mı geçiyorsun ya?
Tanımıyorum bile. Yemin ederim tanımıyorum.
Acılık sana kardeşim, psikoloğumuzu niye sikiyorsun?
İncecik genç kızı sikti ulan Mıncır.
Birader niye siktin ya psikolog Buse'yi?
Mıncır benim için bitti.
Ya bize bilgi verebiliyor şeyler.
Kız bir daha göster dizi bir daha. <laughs>
Harbi bir daha açsana o fotoğrafı bir.
Mıncır yaptığın ayıp.
Ya şu Güven'in fotoğrafını değişsene birader. Sinirleniyorum ya.
Bir, bir daha göster Allah aşkına.
Değiş hele şunu.
Kız bu kim?
Psikolog Buse evet. Psikolog Buse.
Tövbe estağfurullah.
Mıncır senden bunu beklemezdim Mıncır.
Yok, a- yok öyle bir şeyim yok.
Doğru söyle yemin et.
Kardeşim kucağına almışsın ya. Kucağına alınır mı ya karı?
Sana benziyor ama.
Lan benim o mezar şeyini kim yaptı dize? Fethullah Gülen yazmış. Kim yaptı bunu? Biliyor musun sen ismini?
Kız bu dizi ki. <laughs> Ay Mıncır senden bunu hiç beklemezdim.
Amına koydum çocuğu ya. Nasıl yapmış ya?
Mıncır gel öp barışalım Mıncır.
Gözükmüyor bir de birader. Arkadan da gözükmüyor. Yani şaka de, ironi de, ciddi ciddi abi ne yapıyorsun demiş.
Kanki bu sana benziyor ama.
Onu yapana sikeceğim.
Abi onu bulsana bana, isim ver çabuk. Bekliyorum senden bilgiler.
Kız bu Can sana benziyor. Bu Can sen misin o dua eden?
Ya ben dua ediyorum da şey ediyorum, rapçi bir tane adama ediyorum ya. Millet Fethullah Gülen zannediyor onu ya.
<laughs>
Galatasaraylı zannederler seni.
Kardeşim evet Galatasaray değiliz, Fenerbahçe.
Mıncır gel Mıncır.
Fenerbahçeli koyu bir Atatürkçüyüm kardeşim.
Yok yok abi.
Haberiniz olsun yani.
Teşekkür ederim.
Ay bu çocuk beni istemiyor ya ben.
Haberiniz olsun. Ya bunu da bilin yani kardeşim. Solcuyuzdur.
Herkes bana ben sana hastayım Mıncır.
Mıncır psikolog siktin ya daha sana bir şey demiyorum.
Neyse bize siktir git hadi buradan ya.
Nasıl yaptın Mıncır? Bir misin nasıl gül koklarsın sen ya?
Ben o konuyu konuşacağım. Gözlüğünü de çıkardın değil mi psikolog Buse'nin?
Ha, tararım lan burayı.
Psikolog Buse'nin gözlüğünü de çıkardım bilerek. Bak tanınmasın diye.
Kız biraz bana benziyor sanki.
Tövbe estağfurullah.
Acaba ben miyim bu?
Birader salonda niye sikiyorsun? Orada geçen yemek yiyordun.
Abi öyle bir şey yok.
Senin salonuna koltuğuna benziyor.
Birader geçen karpuz kesiyordun orada.
Mıncır'ın koltuğu değil mi Cano? Mıncır'ın koltuğu.
Evet. Evet. Mıncır'ın koltuğu.
Benim koltukta oturduğum yayın yaptığım yer burası şu an. Bakın aynı koltuk orada.
Birader koltuğa mı mesajda?
O koltuk.
Mıncır bir şey soracağım.
Aynı koltuk evet.
Koltuğa mı?
Kız o koltuğa benziyor. Kızlar o koltuk değil mi?
Tamam işte Photoshop yüzümü alıp koymuş.
İncecik kız bir de ayıp ettin döl fışkırtıyorsun ayıp ayıp.
Valla kardeşim ben bir şey ayıp etmedim ya.
Abartma sen de.
En büyük ayıbı sen ediyorsun şu an.
Birader tamam dövme demeyeyim de şimdi. Bir de tuvalet aynasını attırıyor Mıncır biliyorum ben.
Yok, yok abi öyle bir şey yok.
Dubai.
Tövbe estağfurullah ya.
Yok yok sen koltuğa attırmasın onu biliyorum, yanlış konuşuyorsun da.
Dubai. Ay Mıncır valla bütün...
Tuvalet aynası vardı sende.
Asabi gücenlik açıkladı Mıncır.
Neyse abi evet müfettiş asabi geldi evine, kontrole geldi. Bu konu konuşulur sonra halledilir.
Evet.
Ee, dizi var mı kardeşim bir isteğin? Amına koyayım bekliyoruz saygı duruşunda. Hadi çık ya amına koyarım ya.
Tamam görüşürüz Allah'a emanet Mıncır sana iyi pompalar.
Hadi birader hadi.
Kız bu kim?
Sikeceğim şimdi. Ya çıksana kardeşim ya. Sikeceğim, seni öpeceğim en son ha.
Hangisi baksın? Eee Mıncır bunlar doğru mu Mıncır?
Manyak mıdır nedir amına koyayım ya.
Değil.
Abi Güven yayın açmadı mı? Güven yayın açacağım diyordu. Taşşak mı geçiyor bu adam ya?
Asabi yok la. Asabi yaşayayım la hala.
Abi korumayı da ters giymişim bu arada.
Selamünaleyküm, hoş geldiniz.
Aleykümselam, hoş geldin.
Aleykümselam yarrak Recep, ne yapıyorsun?
Hoş bulduk. Can bak, bana söyleme.
Ne yapıyorsun, oynamıyorsun mu lan?
Oynuyorum ama şarkı söylüyorum.
Oynasana birader bir görelim ya.
Mıncır gel Mıncır.
Yok kalsın.
Şarkı söyleyin. Oynayın.
Şarkı söyleyebiliyor musun ya? Vay. Söylesene kardeşim.
Evet, şarkı söylüyorum zaten.
Wow.
Bir söyler misin?
Evet.
Merak ettim. Ne söyleyebiliriz?
Tamam.
Sen ne söyleyebilirsin ki ya?
<laughs> Sesi güzel olabilir kanka, öyle deme.
Boş yere hayatımızdan iki dakika çalıp gidecek ya.
Durun bakalım, söyleyelim hadi size.
Recep güzel bir şarkı istiyoruz senden.
Mıncır aşağı niye bakıyorsun Mıncır?
Mıncır bebeğim şarkı.
Ne var aşağıda?
Yazılanları okuyorum ya.
Birader aşağı bakma ne yani?
Dur, dur.
Yani P K şu an dörtlüdeyken e, yazılanları okuyorum abi.
Sıvazlıyor musun birader? Sıvazlıyor musun?
Mıncır gel Mıncır.
Yok abi, yazılanları okuyorum, bir şey yapmıyorum.
İstemiyor beni.
P K'yı başlatsanıza birader, para kazanalım ya. Boş boş duruyoruz.
Recep söyle, artık söylesene bir şarkı.
Tamam söylüyorum, şu an hazırlandım.
Söylesene yarram, orkestra mı bekliyorsun hadi.
<coughs> Benden Mıncır'ıma gelsin.
<laughs>
Mıncır bu şarkı benden sana gelsin.
Ya
Evet, şarkı geliyor, bitti.
Tamam mı?
Evet, şimdi geliyor. Geliyor, geliyor, başlıyorum.
Evet, hadi.
Evet.
Kız başlasana hadi bir.
ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Geliyor. Geliyor, geliyor yoldayız arkadaşlar.
P K bitti.
Geldi.
Mıncır gel Mıncır.
Ama arkadaşlar sese dikkat edin bakın.
Taşacak mı geçiyorsun birader, söylesene.
Dur sözleri gelecek şimdi.
Kapkara gözlerle yaktım sineden, aşkınla tutuşup yandım çingenem, ruhuma sararıp aldım bedenden, ruhuma
Can.
He.
sararıp soldum çingenem, karanlık gecede ateşin başında takınır zilleri, oynar
Of yapacağım.
Birader bir dursana ya.
çingenem, savunur saçların bir deli sevdaya sağlar çingenem.
Dur hele bir dur, söyleyemiyorsun yarram, geriden geliyor.
Çingenem, çingenem, kara gözlü çingenem, aşkınla tutuşup yandım çingenem. Çingenem, çingenem, kara gözlü çingenem, aşkınla tutuşup yandım çingenem.
Mı? Şurada mı?
Bitsin artık ya. İkinciyi söyleme, söyleme ikinciyi. Anladım ben. Kapat müziği, kapat, konuşalım.
Mıncır beğendin mi şarkımı?
Sesim nasıldı arkadaşlar, beğenmediniz mi? Ben de bu kadar.
Çok iyi çok iyi. Kapat bir konuşalım seninle.
Harika. Mıncır gel Mıncır.
Yok kalsın.
Eyvallah.
Ee, nerede eğitim aldın birader bu ses için?
Kapkara gözlerle yaktın sineden. Allah vergisi diyelim.
Allah çok güzel bir yere vermiş.
Ruhumu koparıp aldım bedenden, uğruna kararıp soldum
Hasta birader ya. Herhalde hasta yani.
Yani güzel güzel notaları güzel basıyor öyle değil mi?
çingenem.
Hasta olabilir. O yüzden ben linçleniyorum şu anda.
Canlar neden ateşin başında takınır zilleri oynar çingenem.
Mıncır neye gülüyorsun birader?
Esen rüzgarlarla bir deli
Şey bilmiyorum ya.
Neye gülüyorsun Mıncır?
sevdalar sağlar iki yere.
Am görünce hep böyle oluyorsun.
Çingenem
Mıncır gel Mıncır.
Şu amı götü görme ya.
çingenem kara gözlü çingenem, aşkınla tutuşup yandım çingenem.
Hemen götü başı dağıtıyorsun ya Mıncır.
Çingenem çingenem kara gözlü çingenem, aşkınla
Ee,
Can sen sigara iç.
tutuşup yandım çingenem. Çingenem çingenem kara gözlü çingenem, aşkınla tutuşup yandım çingenem.
ya sus amına koyarım çingeneni sikerim ha. Sus lan! Lan sus lan oğlum.
Evet. Bitti.
Kapat şu müziği amına koyarım şimdi ha.
Teşekkürler arkadaşlar beni dinlediğiniz için.
Yarram sus diyoruz susmuyorsun ya. Rezalet bir sesim var amına
Sen mi besteledin Recep bu
Ya işte.
koyayım.
şarkıyı?
Yarrak gibi sesim var.
Peki neden söylüyorsun Can?
Yarrak gibi çünkü sesim.
Bak ayıp oluyor. Ayıp oluyor ama. İnsanlar beni dinliyor bak.
Rahatsız ediyorsun kardeşim. Beni rahatsız ediyorsun.
Sen yoktan dinliyordu.
Ayıp ediyorsun.
Can sen mi besteledin bunu? Şey Recep bu senin şarkın mı?
Hayır senin yaptığın da ayıp. Beni rahatsız ediyorsun kardeşim.
Can, benim iki şarkı söylemek. Bir de şiir okumak.
Oyun oynasana birader.
Başka şarkı yok mu Recep?
Oyun mu? Ne oynasak?
Dans et amına koyayım. Ses çıkarma ya. Dans et.
Kendi bestelediğin bir şarkı yok mu Recep Allah aşkına?
Şarkı var, şarkı. Bir sürü şarkı var bende.
Tamam romantik bir şarkı olsun benden Mıncır'a.
Doldur. Doldur.
Mıncır gel. Değil mi?
Dur bakalım.
Lan ne bir sürü şarkı var amına koyayım. İki çingenemi biliyorum. Başka ne yarram biliyorum.
<laughs>
Her geldiğimde onu söylüyorsun amına koyayım.
Kendi besten yok mu Recep?
Yo bu ayrı. O gün söylemediydim Can, bu ayrı. Bu ayrı şarkı, öbürü ayrı.
Ne yayrı yarram aynısı çingenem değil.
Tabii ayrı. Şarkıları bir öğren de gel Can, yapma böyle şeyler.
Ha ben yanlışım sen doğrusun yani.
Dur ama Recep rap şarkı söylüyormuş. Bak rapçiymiş o aslında.
Ya bu ses çıkarmasın. Bir dans etsene birader.
Ne söyleyemem.
Erik Dalı oyna siktir et bir şey söyleme ya. Oyna birader.
Erik Dalı mı?